Şimdi Puma Ford için, Otosan için özel. Bunu söyledik. Ama Ford için, yani Ford'un kendi özelinde iki önemli model var. Explorer ve Capri. Eleştirmeye o kadar açık ki iki farklı noktadan. Birincisi şu, mesela Explorer'ın isim tercihi.
Evet.
Ve Explorer dediğiniz zaman Türkçe çevirdiğinizde kaşif mesela, böyle hani kaşif, maceracı. Hani böyle bir, e siz buradan ne beklersiniz? Dört tekerlekten çekiş kabiliyeti yüksek, yerden yüksekliği belirli oranda, yani sizin doğaya, kampa, her yere girebileceğiniz, dağın tepesine çıkabileceğiniz. Amerika'daki Explorer'ı bilenler için zaten devasa bir S U V'den bahsediyoruz. Yani Flex ve Explorer baktığınızda. Edge'in üzerinde konumlanan otomobiller bunlar. Amerika'da en ufaklardan bir tanesi Edge çünkü. Ve şu anda baktığınızda I D dördün kuzeni olarak bir kompakt bir S U V olarak geldi. bir milyon yedi yüz yirmi bin, bir milyon sekiz yüz yirmi bin. Tamamında ısı pompası opsiyonu. Üst donanımda bile opsiyonu. Hadi onu da geçtik. Bataryalar elli iki kilowatt saat. Yani menzillere baktığında Karma'da üç yüz elli dolaylarında gezebileceğin, şehir içerisinde yine dört yüz beş yüz arasında gezebileceğin otomobiller. Ve bunların hepsi şeye çıkıyor işte. Ya bir yedi yüz bir sekiz yüz arası dediğin zaman onun yerine bunu alırım. Onun yerine Tesla'ya giderim. Hep bu karşılaştırmalar çıkıyor.
Şimdi bakın, bir sekiz yüz bandına geldiğiniz anda E V altısından Ioniq beşin Ioniq altısına kadar çok geniş çaplı bir sürü elektrikli otomobille baş başa kalıyorsunuz. E V üçü buraya koymuyorum. E V üç çünkü menzil olarak evet tatminkar seviyelerde sunuyor olsa da segment olarak o segmentin arabası değil bana soracak olursanız o fiyatın. Yani E V altı ya da Ioniq beş ile kapışacak bir